Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Mısır'ın İsmailiye şehrindeyiz. İsmailiye Mısır'ın ticari bir şehri, kanalın hemen yanı başında. Buraya zaten isim de o kanaldan dolayı veriliyor. Dönemin Mısır Hidivi İsmail Paşa o kanalı yaptırdığı için şehir onun adıyla anılıyor. Tabii bu şehrin bizim için önemli bir yeri daha var. O da İhvan-ı Müslim'in hareketinin temelleri burada atılıyor. Allah binlerce kez rahmet eylesin Hasan el-Benna 1928'in Mart ayında bir grup arkadaşıyla beraber burada İhvan-ı Müslim'in temellerini attı. Ondan sonra da biliyorsunuz o hareket son dönem İslami hareketler içerisinde dünyanın en köklü ve en etkili hareketlerinden biri oldu. Allah yeniden selametler ihsan eylesin. Bizi buraya getiren bir şey oldu tabii. Bizim programımızda İsmailiye'ye gelmek yoktu. Biz yaklaşık 4-5 gündür Kahire'deyiz. Geldik, buradaki kardeşlerimizle görüştük. Birçok arkadaşımızla istişareler ettik. Bizim de amacımız ne olursa olsun biraz refaha doğru gitmekti. Yolları denedik. Bayağı yolları denedik. Yani burada size anlatamayacağım kadar yolları denedik. İstişare ettiğimiz çoğu kardeşimiz gitmeme yönünde bize tavsiyelerde bulunduysalar da biz gelmişken bir yolları zorlayalım dedik. En son kardeşlerimizle beraber Refah'a doğru yola çıktık. Kahire'den 200 kilometre ancak ilerleyebildik oraya kadar. Yolda birçok askeri kontrol noktası var ama en son Şehit Ahmet Hamdi askeri kontrol noktasında askerler durdurdular ve epey orada ciddi bir kontrol yapıyorlar. Oradan Ariş'e 70 kilometre kalıyor ama oradan ne yazık ki bizi geri çevirdiler. Ne kadar farklı şeyler söylesek de bir türlü ikna olmadılar. Çok ciddi bir biçimde bu manada kontroller yapıyorlar. Orada zaten bütün arabaları, yani sadece yerli yabancıları değil yerlileri de Mısırları da orada ciddi bir biçimde kontrol ediyorlar. Dolayısıyla böyle bir şeyle karşı karşıya kaldık ama en azından denemiş olduk yani. Dedi ki bu manada deneyelim bütün şartları, yolları. 200 kilometre Kahire'den bu tarafa doğru gelebildik ama nihayetinde 70 kilometre dediğim gibi Ariş'e kalınca yollar kapandı artık. Yani şu kadarını söyleyelim ki Gazze'ye girmek zaten mümkün değil. Gazze'ye açılan kapı olan Refah'ı bile bu manada zorlamak mümkün değil. Yani Refah'a ancak işte böyle bir 100-150 kilometrelik bir alana kadar müsaade ediliyor. Bu da aslında şartların ne kadar zor olduğunu göstermiş oluyor. Yani Allah yardımcıları olsun Gazze'li kardeşlerimizin. Bir şeyi bir kez daha tecrübe ederek öğrendi ki bütün kapılar kapalı şu anda. Arzın kapıları kapalı. Zaten sadece Refah'tır oraya açılan kapı. Oraya da yaklaşabilmek mümkün değil. Böyle olunca da arzın bütün kapılarının şu anda o kardeşlerimize kapalı olduğunu ama arşın kapılarının inşallah onlara açılacağına dair umutlarımızı yeniden bir kez daha burada tazelemiş olduk. Dua ediyoruz, Allah yeniden farklı imkanlar versin. Tabi çaresizliğe mahkum olmak doğru bir şey değil. İman varsa imkan vardır. Bu mücadele devam edecek. Uzun soluklu bir mücadele. Sadece bizim Kudüs, Gazze meselemiz 7 Ekim'le de başlamış bir mesele değil. Ama demek ki hak ettiği oranda biz gündemimizi oluşturmamışız. Niyetlerimiz tam anlamıyla selimiyet çizgisine kavuşmamış. Usullerimizde halen demek ki hatalar var. Ve en önemli mesele mesela bu son 2 seneyi de hatırlarsanız görürsünüz. İnanın ki enerjimizi Müslümanlar olarak birbirimizde harcıyoruz. Birbirimizin kusurlarıyla, birbirimizin yanlışlarıyla, birbirimizin açıklarıyla uğraştığımız kadar inanın ki Siyonizme karşı bir tek ses, tek vücut olabilecek bir şey oluşturamıyoruz. Küfür bizimle mücadele ederken ayırmıyor, gayırmıyor. İnanın ki küfrün dünyasında sizin selefi olmanız, tarikat mensubu olmanız, Şii olmanız, Sünni olmanız hiçbir fark etmiyor. Onlar ciddi bir biçimde Müslümanların tamamını, renkleri, farklılıkları, menheçleri, usulleri ne olursa olsun Müslümanların tamamını ortak bir düşman olarak belirlemiş ve onlarla mücadele veriyorlar. Ama beri tarafta biz de Müslümanlar olarak onların bizim bu bölünmüş parçalanmışlığımızdan istifade etmelerine yeniden tabir caizse ekmek taşıyoruz. Sürekli onların aslında bu manadaki o kullanacakları şeylere malzemeler taşıyoruz ve birbirimizi yemekle meşgulüz. İnşallah bu olan biten bir an önce bizim zihin dünyalarımızda olması gereken etkiyi uyandırır da şu gafletten, şu zilletten kurtulmuş oluruz. Şimdi kıymetli kardeşlerim, son olarak bir noktaya daha dikkatlerinizi çekerek sözlerimi bitirmek istiyorum. O da şu ki bu süreçte de bir kez daha anladık ki sadece bizim düşmanımız aslında İsrail, Amerika, küresel güçler diye ifade edilen güçler değil. Ne yazık ki coğrafyalarımız inanın ki çok ciddi bir biçimde işgal edilmiş. İslam dünyasının neresine dönerseniz dönün bu dünyada yani Müslümanları yöneten idarecilerin İsrail'in ve Siyonizmin emellerine hizmet ettiğini şurada bu güzel belde Hazreti Musa'nın, Hazreti Yusuf'un beldesinden, Hasan el-Benna'ların, Seyyid Kutupların beldesinden bir kez daha anlarsınız ki başka yerlerin de aslında Mısır'dan farkı yok.
Bugün
Düşünebiliyor musunuz? Yani biz Refah'a 200 kilometre kala kadar, 170 kilometre kala kadar bir alana bile gidemiyoruz.
Kalan
Yani böyle bir noktayla karşı karşıyayız. Ve gerçekten bütün bu İslam coğrafyalarının başına musallat olmuş bu vampirler, yani kendi iktidarlarından, kendi güçlerinden, kendi menfaatlerinden, kendi koltuklarından Başka bir hesapları olmayan bu insanların vicdanları, merhametleri yok yani.
onun başına
Bunlar vicdanlarını, merhametlerini çoktan öldürmüşler. Tek bir şeyleri var, o da kaybetmemesi gereken o koltukları, o sarayları, o menfaatleri. Bunun dışında da başka bir hesapları yok. Bu insanların isimlerinin bizden olması, konuşurken besmeleyle konuşmaları, Kur'an'dan ayetler getirerek konuşmaları, hatta namaz kılmaları, hatta hanımlarının örtülü olmaları, inanın ki bizden olmaları anlamına gelmiyor. Çünkü ortak değerlere inandığınızı eğer iddia ediyorsanız ortak değerler üzerinde bir mücadele etmek durumundasınız. Batıdan gelen ve kendisini Müslüman olarak tanımlamayan insanlar Gazze için gözyaşı dökerken, yürekleri yanarken, ciddi bir biçimde vicdanları harekete geçerken burada kendine Müslüman diye işte Müslüman diye tanımlayan insanların o gelen insanlara engel olma adına yaptıklarınızı görünce aslında bizim neleri kaybettiğimizi ve nelerle yüzleşmemiz gerektiğini görmüş oluyoruz. İnşallah süreçler biliyorsunuz birer mekteptir. Gazze'de zaten mekteptir. Bu mektebin inşallah talebeleri oluruz da hakkıyla gerçekten ders çıkarırız olandan bitenden. Uzun bir süreç var önümüzde. Ümmeti Muhammed'i bekleyen ağır ağır imtihanlar var. Dünyanın şu anda gittiği noktayı görüyorsunuz. Nasıl bir süreçle karşı karşıyayız. En azından Müslümanlar olarak etrafımızı, olan bitenleri doğru bir biçimde okuruz da yarın Allah'ın huzuruna gittiğimizde, hesap verdiğimizde altında kalacağımız şeyleri değil, gerçekten bize rahmeti ilahinin ulaşacağı adımların sahipleri olarak o hesabın önüne gitmiş oluruz. Allah o gün pişman olanlardan, eyvah diyenlerden, keşke şunu şunu yapmasaydım, keşke şunu şunu yapsaydım diyenlerden bizleri etmesin. Bize bir an önce bir mahreç, bir çıkış yolu göstersin. Gazze'deki kardeşlerimize uzanacak eller neyse, nasıl olacaksa, burada neyi yapabileceksek, çünkü kapıları açacak olan Rabbimizdir. Vallahi fettah olan o. Biz biliyorduk Refah'ın kapalı olduğunu. Hazreti Yusuf da biliyordu Züleyha'dan sonra içeriye girdiğinde o kapıların kilitli olduğunu. Ama Hazreti Yusuf bir umut koştu o kapalı kapılara. Hatta bazı müfessirlerin dediği bir bilgi var biliyorsunuz. Züleyha kilitledi kapıları ve anahtarı aldı. Kilitlenmiş ve anahtarları alınmış kapıya doğru koştu Hazreti Yusuf, ama dışarıdan Allah fettah olan Allah o kapıyı açtırdı. Valla biz de kapılar kapalı da olsa, bütün şartlar bugün aleyhimizde de olsa, karadan denizden her türlü imkanlar bu manada önümüzde set gibi de dursa, El Fettah olan Allah'ın kapılar açacağına inanacağız ve sonuna kadar inşallah bu kapıları zorlayacağız. Allah hepimize ihlas nasip eylesin, sebat nasip eylesin. En yakın zamanda da Gazze'li kardeşlerimize bir nüsret, bir zafer nasip eylesin. Dediğim gibi arzın kapıları kapandı da Allah arştan onlara kapılar açsın ve görünmez ordularıyla onları teyit etsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.